Ay, esneyerek de vlog açmazsın ya. Of. Günaydın. Tipim mipim çok kötü. Dün o kadar çok burnum aktı ki böyle şelale gibiydi cidden yani. Silmekten kıpkırmızı oldu ve acı, yani canım acıyor şu an. Ee, bu vlogda ne yapacağız biliyor musunuz? Kardeşimin mezuniyet töreni var bugün. K E P işte mezuniyet, lise mezuniyeti. Ona gideceğiz. O yüzden benim de hazırlanmam gerekiyor. Dedim ki neden vlog çekmeyeyim ve neden hep beraber hazırlanmayalım? Çünkü ben hazırlanma videolarını izlemeyi çok seviyorum. İşte oje süreriz, saçımızı yaparız, makyaj, kıyafet. Şu an ne giyeceğim, ne yapacağımı hiçbir şey bilmiyorum. Hep beraber birazdan bakarız. Ama ben önce bir kendime geleyim. Biraz şu saçımı başımı <laughs> çok kötüyüm ya. Böyle de video açılmaz ama neyse artık. Doğallıktan yanayız. Sesim mesim de gelmedi. Koronadan beri bu arada arkadaşlar korona benim sesimi götürdü. Yani sesim böyle çatallı çatallı çıkıyor. Ben anlamadım. Hep değişik. Hiç eski haline gelemedi bir türlü.
Sonunda yataktan kalkmayı başardım arkadaşlar. Ama e, şimdi dişimi falan fırçalayacağım. Banyoda makine çalışıyor. İnşallah çok fazla ses gelmez. Şimdi gidiyoruz.
Şimdi hızlıca banyoya gireceğim. Sonra geleceğim ve hemen hazırlanmaya başlıyoruz. Artık güzel kısma geçeceğiz yani makyaj, saç. Şimdi yüzümü yıkayacağım. Ondan sonra artık makyaja geçebiliriz şükür. Ee, şu anda çamaşır makinesi çalışıyor. Ses gelmiyordur umarım. Şu Foreo'nun çakması olan bir şey. Trendyol'dan almıştım bunu. Bu arada bunu çok eskiden e, Instagram'da paylaşmıştım. Instagram'dan o zamandan beri bizi takip edenler varsa hatırlarlar. Şimdi bunu yüzümüzü yıkayalım. Sonra artık hazırlanmaya başlayabiliriz. Ama burnum gerçekten çok kötü ya. Yüzüme sürdüm şimdi temizleyiciyi. Bakalım nasılmış. Ama bu arada oha bayağı titriyorum şu an arkadaşlar. Şey, yüzümde saçma sapan bir sürü kızarıklık çıktı ve bunların hepsi beş dakika içinde çıktı. Şu an çıktı yani, anlamadım asla. Oo, bayağı titriyor. Ha, şimdi bunun acaba Foreo'dan ne farkı var? Mesela Foreo almayı çok istiyordum bir ara. Ama <laughs> yani arkadaşlar iyice başlarsam alırım anca şu an. Ne farkı var kim bilir. Bu daha sert falandır herhalde. Ama yüzünüzü de havluyla kurulamayın diyorlardı. Sanki neler yapıyorum da havlusu kaldı be. <laughs> Neyse. Tamam hadi artık odama gidebiliriz. Bence makyaja hazırız şu an artık tamamen. Ve seçelim ama şu an bayağı sınırlı bir vaktim var. Çünkü Burak okula gitti. Saat şu an dörde elli geçiyor. Bizim de altıda orada olmamız gerekiyor. Yani beş kırk beş gibi çıkacağız. kırk beş dakikam falan var resmen. Ne giyeceğimi bilmiyorum. Önce ben bir bakayım. Seçeyim, sonra size gösteririm. Tamam, kıyafetler ok, şu an gösteriyorum. Şu bir dakika atamadım. Mudo'dan aldığım bir gömlek vardı şöyle.
Bu altına da yine Bozcaada vlogunda gördüğünüz İspanyol paça siyah. Aa, Bozcaada vlogunda görmediniz bunu galiba. Bilmiyorum, neyse. Bu ikisini giyeceğim. Sonra işte takım akı saç. Hemen saç yapalım. üç dakikada seçtim kombini yani. Önce şunu süreceğim. Nemlendirici. Ay yüzüm çok kötü oldu ya, var ya. Şimdi sizin yerinizi değiştireyim çünkü aynanın karşısında çok böyle şey gelmedi bana. İyi gelmedi yani görüntü falan. Lila ojeler sürdüm elime ve ayağıma. Şu an beşi on üç geçiyor arkadaşlar. Benim makyajım ve saçımı yapmam lazım. Ben kapatıcıyı her zaman şu parmağımla dağıtıyorum. Çok çok daha iyi oluyor fırça ve süngerden bence. Dışarıdan sesler geliyor, makineler çalışıyor. Tamam, kapatıcıyı sürdük. Ben normal hayatımda fondöten kullanmıyorum arkadaşlar. Zaten şu an bu sıcakta hiç kullanamam yani. Şununla bir şu burun kenarlarımı kapatacağım çünkü çok kötü kıpkırmızı oldu. Bunu da kapatayım. Ondan sonra bakalım ne yapacağız bilmiyorum ben de. E ne yaptım şimdi ben böyle? Niye böyle bir şey yaptım aynasız? Hmm, burun kenarlarım o kadar kurumuş ki. Pütür pütür oldu ya. Siz şu an göremiyorsunuz ama. Gözüm önce şu Meet Matte paletindeki Matte Lopez rengini şunu sürüyorum. Yani göz kapağıma. Biraz daha aldım. Şöyle yuvarlak hareketlerle katlama bölgesine bunu şöyle uyguluyorum. Bol bol karıştırarak. Şimdi diğerini de yapayım, sonra geleyim. Tamam, şimdi iki gözüme de bundan yaptım. Biraz koyulaştırayım diyorum çünkü kıyafetim falan hiç abartılı değil. Onun için daha kesik uçlu bir fırça aldım şöyle. Bunu şu Matte Red renginden alacağım biraz. Palet de çok pis ya, kusura bakmayın. Doğallığım bu kadar arkadaşlar, ne yapacaksınız? Şimdi bunu şöyle şuraya koyuyorum önce bir. Bunu buraya koyduk değil mi? Tamam, şimdi bunu böyle koyduk ya, karıştırma fırçasıyla bunu hop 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 karıştıracağız. Arkadaşlar şöyle yine yukarı getire getire. Yani şuraya getirmiyorum da şuraya getiriyorum, anladınız mı? Böyle karıştırıyorum.
Yani iyice karıştırıyorum ki burada böyle bir şöyle lök diye kalmasın. Anladınız mı? Şimdi bunun aynısını. Şimdi ortalarına parlak bir far süreceğim. Şu rengi alacağım. Simli olan. Tamam, şimdi kenarlarda tekrar son kez şöyle bir karıştıralım. Kalanlar edenler olduysa diye. Hiç burada gözüktüğü gibi değil makyajım şu an ya. Burada böyle bir olmamış gibi gözüküyor ama oldu yani. İkisi de eşit. Neyse, şimdi yüzüme geçiyorum. Yine şu tükettiğim bronzer'dan alıyorum şöylecene. Şimdi şuradaki highlighter'dan alıyorum. Onu da şurama şöyle. Şöyle çok hafif de allık dokunduracağım. Şunlardan. Şöyle karıştırıyorum. Şimdi şu rimeli süreceğim. Buna bayılıyorum gerçekten ya. Bebeliss'in hem de on iki lira falan yani. Bayağı güzel. Bayağı bayağı güzel. Ay bulaştı ya. Uf. İlla ki de bulaştıracağım yani. Ama yani şunun güzelliği. Neyse, hemen modumuzu değiştirdik. Bayılıyorum bu rimele. Baksanıza şuna. Evet, son olarak rujumuz kaldı. Seriden ruju sürüyorum. Ondan sonra bitti. Ruj olarak da şu Essence'in çok eski bir kalemi var. Onu sürüp şu M A C ruju süreceğim. Bu da neymiş? Down to an Art diye bir Merve Özkaynak'ın setinden çıkmıştı. Ondan almıştım ben. Şöyle bir renk. Bu taktiği biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi ruj sürelim. Tamam, makyajımız bitti. Bence gayet hoş oldu. Şimdi giyineyim. Saçımı artık yapamayacağım. Yani çok seriden bir şey toplamam gerekiyor. Çünkü çıkmamız lazım şu an. Hazır sayılırım arkadaşlar. Şöyle. En son dışarıda da çekerim zaten. Ayakkabılarımı giyerim ve saçıma belki bir şeyler yaparım. Böyle yani. Üstümü değiştirdim arkadaşlar çünkü aşırı sıcaktı ve çok terledim. Yani bu sıcakta zaten uzun kol gömlek giymek ne alaka? Şimdi gidiyoruz. Annem ilk defa saçlarımı beğendi de onu anlatıyor.
Böyle bir ortam var arkadaşlar. Sade lisedir ya.
Ay, burası da benim lisem.
Önce sağlık diliyor, teşekkür ediyorum. Saygılarımla.
Başar Burak Ünal, Güneşan Yıldız. Öğrencilerimize mezuniyet belgelerinin takdimi için Fen Lisesi Müdür
Adam geçti önümde be. Evet arkadaşlar, bu benim kardeşim. Ay ağladım. Ne kadar duygusal bir abla.
Ay konuşamadım.
Yani ne çektin?
Nasıl? Geldi mezun ki. Benim eski okulum.
Ne?
Artık <laughs> atacağım ha bunlara, haberin olsun.
Benim de.
Nefret ediyor YouTube'tan. Ha. Hadi bay bay. O zaman video, aa tamam, videonun kapanışını yapayım. Videoyu izlemeyi, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Ne gülüyorsun, bana mı gülüyorsun? Bay bay.